Angel, o suratını yerim bak ha. Bu arada Şila belki ameliyat olacak. Dur bakalım.
Ya.
Alacağız haberi. Kuzum sonra da iyileşecek, gelecek evine artık. Bu arada size bir sürprizimiz var.
İnşallah. He.
Bunlar da yeni sürprizimiz. <laughs> 4 tane çocuğunu alıp aşağıda yılan var. Hale bak. Kocaman bir yılandan kaçmışlar. Nereye sığınacak? Tabii ki bize. O yerim. Bak. Sarıya bak sarıya. Ay yerim ben. Anasını. Patladım artık semizotu yemekten, bamya yemekten.
Aa, daha semizotu bir kere yedin dün.
Tamam, içim şişti.
E tamam yemeğe ben.
Hep sebze, hep sebze.
Ben yerim. Ben yerim.
Balık yemek istiyorum, balık.
Tamam. Git al o zaman akşama yap kendine. Ben yemem. Bu atılsın mı?
Ha yok, sen kavun yiyecektik ya.
He.
Bir domatesli pilav yap az.
Ama bu
Uyuyuşlarına bak ya. Ay kurban olsunlar size be. Uyu kızım uyu, uyu, yorulmuşum belli, emzirdi emzirdi. Ah ah.